Evet arkadaşlar, karşınızda part iki ile karşınızdayım.
Öyle sordum ben. Hangisi iyi dedi, en iyisi bu dedi.
Şimdi açmıştık, maymun çıktı.
Ama bilmiyorum şimdi suyu döktü, yeni açtık suyu.
Maymun çıktı. Ve yanında böyle ayak çizebileceğimiz bir şey.
Suyu da döktü.
Size yeni bir şeyle geldim.
Çayı bitirdim ben. Bak tüyleri yerde beyaz beyaz görüyor musun?
Ee,
Ya kaynıyor daha da kaynıyor.
Baby noche magla. Cü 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 cü. <laughs> Bence çok iyi. Mağazamızı buraya koydum. Mağazamızdan bir tane yumurtamızı aldık. Yumurta. Aa, tamam, yumurta açıldı.
kahve içsene, içmedin.
Kahve mi yaptın abi? Ha, kahve mi diyorsun?
Baykuş. Baykuş çıkmamıştı. Bu video uzun olacak.
Ben içtim, iki vardı.
Düştü.
Hı?
O bir
Kafanı.
Heh. Şimdi nasıl yapacağım ben bunu? Baykuş.
Şöyle çıkardım.
Aynı çok çıkar gibi düşünüyorum ama inşallah da çok çıkmaz.
Ha?
Hmm. <clears throat> Hmm.
Kesin gelebilir.
Hmm. Hmm. Ha?
Orası cumartesi
Ha? Ne?
öğleye kadar çalışır Beşiktaş'ta.
Çalışıyor mu cumartesi günü?
Bir şey de anlamadım ki. Bu buraya.
Çok nadir. Mert'in fıstıkına.
Sanırım bu da buraya.
Beşiktaş'ta illaki vardır ama açık.
Bazıları öyle
Yaptım ama bu ne?
öğleye kadar, üçe dörde kadar çalışan yerler vardır.
E, tamam.
Ha gitsin ya.
Bunu buraya sok diyor.
Yok, sen gidene kadar gitsin.
Soktum. Onu da buraya sok diyor.
Bu hafta gitsin.
Aynen.
Bu hafta gitsin.
Soktum.
Hakan'a söylesem var ya, ikide gelecek, bir daha da gelmeyecek.
Biliyor musun Hakan abi?
Çok kızdı, biliyor.
Haberi yok.
Aa, güzel.
Hiçbir şeyden haberi yok mu?
Evet.
Güzel,
Ben de geldim
Söyledim ona.
koleksiyonumuza eklendi.
haber yok.
Bak Hakan beş, beş gün ben hiç aramıyorum onu.
Koleksiyonumuzu da göstereyim size. Maymun, flamingo
Anca bir telefon olacak, bir şey olacak ki.
Bir şey olacak.
ve geyik ve yeni gelen Evet.
Yani bence Hakan abi arada buraya yolla ya. Abla. Gelsin ya. Burada da çalışmıyor zaten, duruyor.
Hobilik.
Görsün burayı biraz. Ne hallere geldi.
Hı.
Ya.
Ne hallere düştü.
Hadi aynı çıkmasın.
Eski Ortaköy'ün
Maymun mu bu? Bu baykuş. Baykuşu yapmama gerek var mı?
Hayır, işler açılsa gözü kurtarsa bari.
Baykuşlu yeni yeni
meçhul.
Hayır, telefon da çekemez şimdi ya.
çıkanları sonra yaparız.
Telefon başlayayım.
Tamam.
Yok belli olmuyor.
Öyle güzel olur.
Bir şey demiyorum.
Aynı çıkanları. İnşallah hiç aynı çıkmaz.
Ahmet'e soran yok ya.
Ama bir tane çıktı da artık inşallah hiç çıkmaz.
Soran yok. Soruyor var da.
Ayhan yalvarıyor yine bana.
Aslan!
Online
<laughs> Aslan çıktı. Aslan aslan aslan.
Ya sen kimin şey yapıyorsun onu?
Aslan güzeldir. Aslanı severiz.
bize çaktırmamak çalışıyor bir şeyler değil. Ama biliyorsun dokuz on on bir Pro Max'e geliyor.
Benim istediğim şey balık. Balık. Paluk.
Ben
Hayır.
Hamsi koydum tavaya.
Zaten ben Murat abi dedim.
Başladı oynamaya.
Ben orada hemen çaktım davayı.
Bu arada arkadaşlar kanala abone ve like atmayı unutmayın.
Burcu sakın hemen alıyorsun onu dedi.
Çok ayıp ediyorsunuz bu arada. O kadar ayıp ediyorsunuz ki.
Murat abi hayatta öyle bir şey demez normalde bana.
Şimdi arkadaşlar bunu buraya mı koyuyoruz?
Evet. Şu anda çok lazım dedi.
Bana mı öyle geliyor? Yok.
Niye lazım?
Satmış yirmi altı bine, düşünebiliyor musun?
Bunu da buraya koyduk mu? Koyduk.
Müşterisine varmış müşterisi.
Aslan. Tam bir aslan.
Yani benden beş bine alıyor, dört bine aldı.
Koyayım. Ama yaptırıp satacak o.
O bir yerle anlaşmış, iki bine yapacak bana diyor.
Gerçekten çok iyi bir. Çok iyi.
yirmi altı bine sattım onu, sakın alıyorsun Burcu dedi.
Hobilik. Tamam.
Ben orada çakozladım dedim yani şeyini sıfırlayamadık Murat abi.
Çok iyi bu arada. Çok iyi gidiyoruz. Aslan çıktı.
Öyle yırttım.
Ben aslana mutlu oldum gerçekten.
Apple'ını ha. Onu sıfırlayamadık dedim.
Ağır bir şey.
Oo, o zaman işte işin yardım.
Aslanı maymun sandım ve üzülmüştüm.
Onu muhakkak sıfırlayın dedi.
Bu ne?
Söyledi hatta.
Siyah mı? Siyah yeni bir şey. At!
Çıkmaz faturan.
Ya. Ha?
At çıktı. Arkadaşlar iş yerinde olduğum için iş, iş yerinde olduğum için ses geliyor
Bir hafta sonra çıkar. Faturan.
Fatura?
arkadan, evet.
Bir hafta sonra çıkacak.
Ama umursamayın.
Neden?
Hesap kesim tarihi senin ayın yedisi.
Arkadaşlar at çıktı. At.
Daha altısı bugün.
At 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 at.
Yavrum altısında yazıyor bende.
At.
Ver bir numaranı.
Evet arkadaşlar.
beş yüz otuz üç yedi yüz yirmi iki altmış üç seksen üç.
Selamlar arkadaşlar. Ah. Sorry, sorry, sorry. Yani bu kutuyu almak nedir? <clears throat> Bu kutuyu almak nedir?
Bence güzel.
Yani çok zarardayım şu anda.
beş yüz.
otuz üç yedi yüz yirmi iki altmış üç seksen üç.
Satın almak isteyenler Mert Dogan iki bin on dört et hotmail nokta com'a yazsın, satıyorum. <laughs>
Hayır. Hayır.
Bu işten zararlı çıktım ben anneş.
Çıkmamış, çıkmamış.
Kafana dikkat et, ben sana vereyim.
Bir hafta sonra
Arkadaşlar annem bütün her şeyi kırdı.
Öyle mi? Son ödeme tarihi de yirmi birine gider.
Döktü.
yirmi biri.
yirmi biri.
Arkadaşlar geyik.
Peki yavrum, teşekkür ediyorum. İsabetli olur.
Geyikler yerlerde sürünüyor.
Çok isterse Vodafone'un. Teşekkürler.
Geyikler yerlerde falan sürünüyor şu an. Anne sen birazcık daha bir şey götür. Düşürdüm de.
Tamam, başka bir şey düşmedi.
İnşallah.
Evet arkadaşlar.
Klima açık ama hala sıcak esiyor.
Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanala abone ve like atmayı unutmayın.
Ya beni kedi tırmaladı hala yalan.
Vodafone'da çalışacağın yerde sen ne işler <laughs> peşindesin Mert? He?
Acaba buzuk mu oldu?
Uçtu gitti. Arkadaşlar şu atı takmak. Takmanın, takmanın zorluğunu bilseniz. Hani.
Dersler, ödevler, testler çözülüyor değil mi? Bugün.
Bir yanlış
He?
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Testlerini çözüyorsun değil mi oğlum?
Arkadaşlar bakın at. Böyle oluyor. <laughs> Hani onları atma. Arkadaşlar bakın. Çık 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 çık. Bence çok iyi. Şimdi daha onu yapacağım sonra.
Bunun ne olmuş?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane daha var. üç tane açmışız. O.
Şunu, şunu yap. Çünkü buradan düşebilir bu. Bunları atıyorum.
Tamam. Onları atma. Onlar kalsın. Onları atma, atma, atma.
Atayım, gerek yok.
Onların oyunu var. Oyunda Q R'ı okuttuğumda veriyor bana bir şeyler. Anne ya. Arkadaşlar.
Bugün biraz satış yapmayı düşünüyor musun?
Dur bir. Arkadaşlar annemin istilası. <gasps> Aa! Deniz atı çıktı. Deniz atı arkadaşlar. Deniz atı dünyanın en güzel şeyidir.
Bu maymun bir şeyin üstünde duruyor mu?
Yok durmuyor maymun. Anne artık istilanı bıraksan mı? Heh. Arkadaşlar deniz atı. Deniz atı son onda. E ben bunu buraya nasıl yapacağım? Hı, yaptım.
Yasin.
Çıp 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 çıp.
Baksana parmağım şiş.
Şekerin düşmüştür.
Hop.
Baksana.
Ne o ya?
Niye öyle oldu ya? Bak.
Arkadaşlar.
Kedi tırmaladı diye.
Mikrop mu kaptı?
Bakın. Çok güzel olmadı mı? Bence çok iyi.
Şişmiş gibi.
<laughs>
Nasıl şeker?
Atımız ay.
Şişmiş.
Kesin iltihap var. Ama tetanozum var benim ya.
Aslan at diyen de.
Üç yıl olmuştur ama bir şey olur mu abi?
Göster hani.
Yani
Şimdi Boombox. Bir tane balık var, ben balık istiyorum.
Bak sıkı mıydı?
yok değil.
Aynısı.
Kolonya sıkıp üstünü kapattım ben ama su biraz
İki tane baykuş çıktı.
Al biraz antibiyotik.
Yani üç tane diyebiliriz. Bu ağır bir şey. Hadi.
şey
Bir tane daha flamingo.
Sür bir kalsın bir iki, iki saat falan.
Hayır. Kötü şeyler oluyor. Balık istiyorum. Yeni şeyler istiyorum.
Kaşık var mı?
Kaşık. Kaşık. Al anne.
Aa, yerdeki kaşığı mı veriyorsun bana?
<laughs> Hayır o.
Hiç utanmıyorsun ha.
Ha. Utanmıyorum.
Bir tadayım bakayım nasıl bir şey.
Arkadaşlar. Bir tane, iki tane baykuş, bir tane flamingo, bir tane de at çıktı. Yani bunlar şey olarak. Aynı olarak. Hadi. Yine deniz atı. Bu arada bunları şey yapacağım. Sonra birleştireceğim.
Şişmiş parmağın.
Hadi artık. Benim istediğim şey leopar istiyorum. Kaplan.
Bu kadar şeker olur mu ya?
Denge de şey yapma.
Leopar istiyorum. Tosbağa çıkabiliyor. Leop tek istediğim şu an leopar, tosbağa ve balık.
Aşırı şekerli.
Hadi ya. Maymun. Sonuncu.
Denge var ya, Nutella gibi bağımlılık yaratan bir şey var.
Sana güveniyorum. Arkadaşlar siz bakın. Hadi. Ne çıktı? Bu ne? Geyik çıktı. Tamam şimdi yine yapacağım.
Bir yudum su iç bakalım.
Doğru.
Lıkır lıkır, lıkır lıkır. Bir bardak su challenge'ı.
Atiye, Atiye'yi izledin mi sen abla Netflix'te Atiye'yi?
Hı.
Hı.
Şimdi
İzlemiş miydin?
İzledim evet.
Tekrar tekrar başladım Atiye'ye.
yapacağım.
Ha.
Sıkıldım, dizi bulamadım.
İlk geyik.
E şey,
E ben burada ne yapacağım?
O, öyle bir konuda dizi yok ya. Güzel yapmışlar.
Kore dizilerini izle daha iyi. Mert su, su, su bitirme challenge'ı.
Arkadaşlar olmuyor.
Haydi al bakalım. bir, iki, üç deyince bir, iki, üç başla. Oğlum ben bitiriyordum. Yine Mert sen mi birinci oldun?
Evet. Arkadaşlar G iki yanlış yaptım. Bunu buradan sokuyoruz. Bu geyik böyle yapılmıyordu eminim ama. Bunu da buradan sokuyoruz. Evet. Nasıl yapacağım ben bu şeyi?
Yani.
Heh. Oldu. Çipi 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 çipi. Çipi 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 çipi. Şimdi burada ne var? Burada arkadaşlar yine deniz atı. Deniz atının nasıl yapıldığını biliyorum. Çok kolay. Bakın şimdi gözünüzün önünde iki dakikada yaparım ben bunu.
O ne be Yasin?
Ne bileyim. Çok uygun bir site ya.
Saç kesme cetveli boyun çizgisi.
Bakın direkt yaptım.
Ne saçma iştir o ya.
Baksanıza burada neler var.
Şunun iki yüz on üç liraya alabiliyor musunuz?
Bu arada arkadaşlar yarın size bir şey...
İmkanı var mı?
Yemin et.
Evet.
Hemen ondan bana bir tane al Yasin.
Yarın siz...
Ne olacak?
Sehpası var.
Ne?
Sehpası var.
Yarın
Saçmalama. Alam ne, hangi site ki bu?
yabancı çikolatalar. Ay yabancı çikolata.
Dolandırmasınlar bize.
Bu başka bir şey ya. Bu değil.
Yabancı
Bu aparatı
Lazım.
çikolatalar ne demek?
aparatı. Şu içindeki aparatı.
Hayır, yabancı çikolatalar değil.
Aparatı iki yüz on üç lira.
Amerika'dan gelen çikolataları deneyeceğim yarın.
O, o, o bana tam lazım.
Sandalye mi lazım?
Evet, Hakan'a lazım.
Yabancı çikolatalar. Ama bir şey diyeyim mi?
Hangi site ki burası? Güvenilir mi?
Temu diye bir site.
Aldın mı hiç daha önce?
M.
Almadım da alanlar almış.
Tek bir şey söylüyorum ve M. Artık anladıysanız anladınız.
Temu.
M.
bin yedi yüz yetmiş dokuz.
Merhaba.
Yok.
Bu şeye ben çok sevindim.
Nasıl oluyor?
Size de göstereceğim, puanlayacağım. sekiz tane M'den var.
Bahçe için mi istiyorsun?
Ne numara?
Hop, şunu da
sıfır beş yüz kırk dört
Ya Hakan almıştı kendine.
hop.
Dışarıda bıraktık, rutubet olmuş.
altı yüz kırk beş elli dört yirmi iki.
Aynısının siyah beyazı vardı bizde.
elli dört yirmi iki.
Tamam, atı da tamamladım.
Malına bakmazsan rutubet olur. Bahçeyi yıkamışım, ıslanmış.
Hmm. Bir şey olmaz ki aslında, ne olacak ki?
Arkadaşlar bütün hepsi düşüyor.
E, rutubet olmuş.
Çıkmıyor mu kumaşı?
Oh.
Ne?
Yıkayın.
İki fatura var.
Yok, çıkarma.
İkisi de birden çekiyor.
Makine çıksın ya.
Bir tane veriyorum.
Flamingo'yu yine yapacağım.
Ama kartla ödeyebilirim sadece bu faturayı.
Kartla.
Nakit almam.
Çok pahalı bahçe ürünleri ya.
Sonuncular çok fazla, çok aynı
Sezon olduğu için öyle.
Kart ne kadar?
geldi.
Bunu iki bin liraya
bin yedi yüz altı lira
Nerede, neden bilmiyorum.
alamazsınız ki burada.
Tabii alamazsın. Şey, çalışma masası var mı? Mert'e bir tane çalışma masası almam lazım.
Hop, bitti.
Okutabilirsiniz.
Artık ezberledim bunları <laughs> nasıl yapacağımı.
Odasını değiştiremiyoruz.
Burada ne var? Maymun var. Maymun da iki saniyelik.
Bir oda takımı sorayım dedim.
Bu ne, yapılı çıkmıyor.
Bütün aparatları ayrı ayrı satılıyor.
Ha yok.
Var.
O bilik.
Şifre istiyor.
Atlarım.
Büyük mü küçük mü?
Şifre mi istiyor?
Bu küçük ya.
Büyük mü istiyorsunuz?
Biraz büyük olsun.
O bilik. Tamam. Maymuna da arkadaş geldi.
Fiyatlara bak, bin lira.
Baykuş. Düşüyordu az da.
Tekrar edin.
En zoru baykuş bu arada.
<clears throat> Şimdi kart tekrar alabilir miyim?
Ikea'dan bile daha ucuz. <laughs>
Evet.
Şimdi bu buraya.
Ikea diyorsun, Ikea bile
Ne şık.
Bir de onlar malzemenin kalitesini düşürmüşler ya.
Bak şimdi oldu bitmeyelim.
Hop. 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 Evet <laughs> olmuş. Evet. Hobilik. Ve seni de taktım mı? Hobilik olacaksın. Ve hobilik. Evet yine başardım. Evet gerçekten güzel. Şimdi diğer baykuşu da yapalım.
Bu alt mı?
Evet, tamam.
Mert bence temiz çalış.
Ne?
İşin bitenleri çöpe at. Ondan sonra devam et.
Ne, bir videoda bunu yaparsam otuz dakikadan daha fazla sürer. O yüzden ilk dağıtacağım, sonra temizleyeceğim. Ne dediğimi siz anladınız. Hani o kağıtları atma dedim. Hop bilik bilik bilik. Evet, koleksiyonumuz tamamlandı mı? Tamamlandı mı?
E ne oldu şu anda?
Ah. Arkadaşlar yeri annem bir şeyler düşürmüştü.
Yani hepsinden iki tane çıkmış.
Belki bir şey, belki
Ne anladım ki ben bu işten?
hepsinden iki tane çıkmadı.
Bütün hepsini almışsın yani. Hepsinden ikişer tane çıkmış. Bir çek.
Yok hepsi. Hepsinden ikişer tane değil. Mesela arkadaşlar neler çıkmadı? Leopar çıkmadı. Bu leopar çıkmadı. Sonra bu gergedan çıkmadı arkadaşlar.
Fil çıkmadı.
Fil çıkmadı. Boğa çıkmadı. Ee, balık çıkmadı. Tosbağa çıkmadı. Benim en istediğim.
Bir şurayı.
İsterseniz yine yaparım. Cü cü cü. Aslan en sevdim. Belki annem bir şeyler düşünmüştü. Aha! Arkadaşlar bir tane daha buldum.
<laughs> Ya Mert. Allah aşkına.
Anne sen de baksana. Arkadaşlar bir tane daha buldum. Aynı çıkmaz inşallah.
İnşallah kaplan şey çıkar.
Şimdi oyuncak çıkıyor değil mi?
Kaplanı. Hop.
Balık. Balığı çok istiyorum.
Evet.
Balık, balık, balık.
Oyuncak nereden çıkıyor?
Bunun yarısından. Ah.
Flamingo çıktı.
Ah be, balığı çok istemiştim.
Hani yok.
Ben de tuzbayı.
Ama ikisinde de şey var.
Arkadaşlar isterseniz bu arada yeni çekerim. Alırım yine. Yine alıp çekerim.
Alır mısın?
Evet.
Verilen bir söz var.
Verilen bir söz yok. Şimdi.
Arkadaşlar siz de yere bakın. Siz yeri görmüyorsunuz. Arkadaşlar burada bir şeyler var mı? Dın. Dın. Merhaba. Evet arkadaşlar daha yok. Daha yok sanırım. Seyredelim.
Soğuk olsa buzdolabına koyup o zaman çok güzel yeniliyor.
Evet arkadaşlar daha yok.
Yasin sen buzdolaba koy bunları.
Ne yapacağım bunları?
Kızlar yesin. Seviyorlarsa.
Bakın arkadaşlar. Üç tane baykuş, bir tane aslan, üç tane flamingo, iki tane at, iki tane geyik, iki tane deniz atı, iki tane maymun. <laughs> Maymun.
Bunu atıyorum artık.
Maymun. Onu atma, o kalır.
Ne yapacaksın?
Hayvanlarımı koyarım.
Bunun için olmaz ki.
Koyarım ben. Atma atma. Ben koyarım, atma. Atma atma. Atma. Sen atma. Evet arkadaşlar daha yok. Ama isterseniz yine alıp yaparım. Evet. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.